Alo, he, Muhittin. Evet, he sorma ya, bizim oğlan, evet evet doğru duydum. Bizim oğlan tıp fakültesini kazandı ya. Ya ne müjdesi ya, ne sevinmesi, biz ailecek perişanık ya, evet. Şimdi benim hanım kendini yerden yere vuruyor, ağlıyor, sızlıyor ya. Vallahi haminesi habire dua ediyor ama biz perişanık, öldük. Bizim oğlan tıp fakültesini kazandı ya. Hem de birincilikten, ne yapacağım bilmiyorum. Vallahi haminesi bir tutturdu. Acaba çocuğun helvasını şimdiden kavurak mı diyor ya. Ben nasıl iştir ya Muhittin, bilmiyorum ki ben galiba bilmiyorum. Eh, vallahi bilmiyorum, çocuk dedi ki bana, baba ben en iyisi dedi yan müh fakültesine bir yatay geçiş yapayım, orada bir şey olmaz, başımıza bir şey gelmez, ölüm yok dedi. Oh dedi, rahatlık dedi, kendi götümde kurtarırım dedi, sakal bol dedi orada. Ya şey yan müh fakültesi yani yandaş müteahhitlik fakültesi, bilmiyorum ya. Senin tanıdığın var mı? Onun şey mütevelliyetinde bir beş kişi varmış. Birini bulaktı bu çocuğu oraya aktarak ya, çocuk tıp fakültesini kazandı benim oğlan, gencecik çocuk daha ya.